Herkese merhabalar. Ben Doktor Derda Kaya, kadın hastalık doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bahsetmek istediğim kavram longevity kavramı. Aslında günümüzde çok popüler. Herkesin her yerde çokça duymaya başladığı, görmeye başladığı bir kavram. Longevity kavramı aslında sağlıklı ve uzun yaşamak demek. Sağlıklı ve uzun yaşamı, genç bir ömrü, daha geç yaşlanmayı arayış insanoğlunun en önemli arayışlarından bir tanesi. Dolayısıyla bizim hastalıklara, tedavilere, insanları o hastalıklarla ilgili pek çok inceleme, laboratuvar, test yöntemleriyle beraber değerlendirmekten daha ziyade insanları daha genç tutabilmek, daha genç yaşlarda çeşitli yaşamsal faktörleri değiştirerek hastalıklardan koruyabilmek, çeşitli sorunlardan koruyabilmek, yaşlanmalardan koruyabilmek ve yaşlanmanın beraberinde getireceği pek çok organ ve doku komplikasyonlarından koruyabilmek anlamında longevity diye bir kavram günümüzde daha da yoğunlaşmış durumda. Özellikle ekonomik verilerin bu kadar yükselmeye başladığı, insanların sürekli bir kaotik koşturmacanın içinde olduğu, hepimizin kendimize daha az ve sağlığımıza daha az vakit ayırdığımız bu dönemde bir hastalık oluştuktan sonra onu tedavi etmek değil, hastalıklar oluşmadan nasıl daha sağlıklı, nasıl daha genç kalırız kavramı daha önemli ve bizim için de daha mantıklı bir süreçmiş gibi görünmekte. Pek çok rejeneratif, yenileyici tedaviler, gençleştirici tedaviler, yaşlanmayı ve hastalıkları önleyici tedaviler de günümüzde bu kavramla beraber son derece popüler bir hale gelmiş durumda. Biz bundan sonraki videolarımızda ve bilgilendirmelerimizde de bu longevity kavramının alt başlıklarında bunu doldurabilecek ne gibi tedaviler uyguluyoruz, ne gibi destekler uyguluyoruz, ne gibi yaşamsal değişiklikleri öneriyoruz, bunlardan bahsediyor olacağız. Yeni videolarda bu kavramla ilgili görüşmek üzere. Herkese sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın.